Burası Fettahlı Köyü. Hüseyin Avcı. Fettahlı Köyü'nde çiftçilik yapmaktayım. Mahsullarımızı ekiyoruz. Ama bu sene maşallah bir patates para etti diye medya devamlı bunun üzerinde üstüne basa basa onu söylüyor. Gelip domatesin kilosunu İstanbul'da 3 lira söylüyor. Burada domatesin kilosu 600 lira. 60 kuruş. Şimdi bu esnada medya bunu devamlı söylüyor. Ya buraya gelip de Antalya'ya, Antalya'nın içinde ve hal ve dışında çiftçinin olduğu bölgede bunun çekimini, dökülen domatesin, dışarıya dökülen domatesin, bunları hiç söyleyen yok. Olmuyor. Ama bizim tonlarca domatesler dışarı dökülüyor. Gördüğünüz malur bugün çöpe dökülüyor. Çöp. Başka bir şey değil. Enflasyon olduğu anda, enflasyon, medya hemen geçiyor pazarlarda. Ispanak dediğimiz bir şey. Ispanak. Bugün bunu hiç kimse yetiştiremez. Ispanağı yetiştiren adam çok azdır bak. Kilo basmaz. Ispanağın kilosu 6 lira. 60 kuruş. Ya bunu söylemeyin ya. Bunu yetiştirene bir sorsanız. Yetiştirene sorsanız. Nasıl yetişiyordur? Kilo basıyor mu basmıyor mu? Bunu soran yok. Kardeşim kaç para şu para salla gitsin. Olmaz yani böyle şey. Ha bunların şimdi enflasyon yükseldi, domates yükseldi. Tek hemen çekim yap. Domates ucuzladı, kaybol. Böyle bir şey var mı kardeşim ya? Böyle bir şey var mı Allah'ını seversiniz? Böyle bir şey yok. İşte malur burada. Şu anda domates burada. Paratti yok. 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 Yapacak bir şeyimiz yok. Çiftçiyiz. Yapılacak olan şey acep para eder mi? Acep etmez mi? Bu şekilde devam edip gitmekteyiz. Başka da bir şey yok. Çalış. Başka bir şey yok. Yapacağımız şey bu.